Gençler, gecenin ikisi, bakalım V P N'imizi açtık. Platini'ye baktık çıktık. Cantona'ya baktık çıktık. Ve Forlan'a baktık çıktık. Gençler. Haydi bakalım yüz MyClub'a tek atabilecek miyiz? Bastık. yüz MyClub'a tek atabilecek miyiz? Ve Epic mi? Epic gençler, Epic geliyor. Bakalım kim gelecek? V P N'imiz çalışıyor gördüğünüz gibi. Gecenin saat ikisinde kim geliyor? Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube Pes Maestro kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz gençler? Bugün yüz beş platini V P N yani nasıl çıkartılır? yüz beş platini'yi nasıl çıkartırız? Tekte, onluda falan. Eğer gençler tek atamıyorsanız onlu deneyin. Kesinlikle V P N'imiz şans arttırıyor. Bakın garanti değildir zaten. Hiçbir şey garanti olmaz. Garanti olsa zaten ban yersiniz. O yüzden ben her zaman bansız hile, V P N her şeyi bansız paylaşıyorum. Haberiniz olsun. Şans arttırıyor. Yani boş açmaktansa böyle yapın, daha iyi sonuçlar elde edersiniz. Videoya, kuruluma, yani kurulum işte video ne derseniz deyin. Geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bıdı bıdıyı keselim. Haydi bakalım kuruluma geçelim. Evet gençler, Play Store'a giriyoruz. Buraya ara kısmına, yani ara kısmına girdikten sonra ne yapıyorsunuz beyler? Ee, buraya Open V P N yazıyorsunuz. Bakın Open V P N Connect. Ee, yazdıktan sonra bakın Open V P N Connect, Open V P N al. Bunu indiriyorsunuz gençler. İndirdikten sonra Open V P N Android yazıyorsunuz. Bu ikisini indirmeniz lazım. Bakın bu gençler şey değil. Hani bunun, e, şey değil. Yani aynı şey değil bunlar. Bilginiz olsun. Open V P N for Android, Open V P N Connect. İkisini aynı anda indirmeniz gerekiyor. Yani abi ben birini indirdim çalışmadı, diğerini indirdim. Öyle değil. Tamam mı? Ondan sonra gençler Zarchiver'e giriyorsunuz. Pardon. Zarchiver'e giriyorsunuz gençler. Zarchiver'e girdikten sonra Download klasörüne giriyoruz. Siz de dediğim gibi Download klasöründe olur. Ben farklı bir klasöre attım. V P N klasörüne attım. Bilginiz olsun. Ondan sonra gördüğünüz gibi açıklamada verdiğim, bakın yorumlarda değil açıklama. Bu videonun açıklama kısmında verdiğim A P K dosyasını indiriyorsunuz. Bakın yüz beş Platini V P N Pes Maestro A P K, bunu indir diyorsunuz. Paket yükleyiciyi seçiyorsunuz. Güncelle diyorsunuz. Zaten, e, ben indirdiğim için indirmeyeceğim. Siz bu şekilde indirerek, e, ana ekranda görebilirsiniz. Şimdi gençler bunun tamam indirdik. İyi hoş, ne yapacağız? Mesela bu Open V P N Connect Android için Open ne işe yarıyor diyorsanız. Şimdi gençler bakın bu yüz beş Platini V P N Pes Maestro'ya girdik. Burada bakın, e, video durdurma tuşu var. Bu tuşa basıyorsunuz gençler. Tuş, tuşa bastıktan sonra out, e, burada zaten get config Aha, bağlanmadı. Neden acaba? Bakalım tekrar deneyelim gençler. Normalde bağlanması gerekiyor. Evet. Bazen bağlanmıyor da olabiliyor gençler. Evet, connected dedi. Connected dedi ya. E-futbola giriyoruz. İyi hoş abi, e-futbola girdik. Şimdi ne yapacağız? Bakalım. Şimdi ne yapacağız? Hepsini size göstereceğim gençler. Dil kesinlikle İngilizce olsun. Ondan sonra abi yok sen başkasından çalıyorsun işte dili İngilizce yapmış falan. Öyle saçma sapan yorumlar yapıyorsunuz gençler. Bakın oyuna girdikten sonra dili çalışması için, V P N'in çalışması için dili İngilizce yapacaksınız gençler. Yani oyun sizi yabancı olarak algılasın. Ee, çıkma şansı daha çok artsın, bilginiz olsun. Hemen giriyoruz bakalım. Oyunumuza seri bir şekilde giriyoruz. Evet, biraz seri bir şekilde giremiyoruz sanki bir tık ama V P N'den dolayı gençler. V P N açık bakın. Ee, şimdi girdikten sonra şurada giriş ödülleri var. Bakın testing my limit gelmiş. Ee, bu arada bir sürü ödül verdi bana hocam. Ee, hem de ödüllerimizi de alalım gençler. Burada bakın. Ödül verdi ama ha, My Club vermiş. yüz My Club'ımızı buradan gördüğünüz gibi aldık. on iki bin My Club'a doğru gidiyoruz. İnşallah bakalım. Ee, devam edeceğiz. Kesinlikle devam edeceğiz. Bu arada gençler hani haberiniz olsun. Ee, penaltı hilesi, gol oldu hilesinde kanaldan bulabilirsiniz. Ee, dün attığım mod menü hilesini aynı diyenler olmuş. Gençler aynı falan değil. Menüsü değişik. Epic paketi yüzde otuz, yani yüzde kırktan yüzde otuza düştü. Ee, yüzde altmış falan filan var ama onlar tabii ki paralı. Ama gerçekten alırsanız belki Epic şansınız yani artabilir. Daha çok çıkabilir gençler, haberiniz olsun. Almanızı da tavsiye ederim. O videoyu da izlerseniz sevinirim gençler. Zaten videonun sonunda tavsiye edilenler de olur. Şöyle ödüllerimizi aldık gençler. Ondan sonra şimdi ne yapıyoruz? Zaten burada part iki geldi Tsubasa. Zaten bunu biliyorsunuz. E, bu arada yarın da U C L Pot V V P N gelecek gençler. Bakın şu şekilde tek attım ücretsizden. E, nerede? Barcola'ya tek attım gençler. Yani yüksek bir overall'lı adama tek attık gördüğünüz gibi. Yani açsam farklı düşük seviyelerde oyuncu çıkacak. Neyse, ekstra girdik. Oyun ayarları gençler, burası çok önemli. Ee, burada English yapın. İngiliz yaptıktan sonra, dil İngilizce yaptıktan sonra hocam şimdi geliyorsunuz. Bakın ben takipçime çıkarttım. Vi-, e, siz video dışında, e, ama zaten, zaten video çekmişim yani. Video dışı ama video aldım yani. E, bu arada onu da söyleyeyim. E, gece çektim videoyu, onu da söyleyeyim gençler. Çünkü Gecede mesela gece ikide çıkma şansı, yani çıkma şansı var. Bu arada paketleri de hani sabah açmayın. Gece saatlerinde açın. Gece saatlerinde benim V P N'i deneyin gençler. Kesinlikle ee, o da çok büyük bir etki ediyor. Bilginiz olsun. Bakın şu paketten açtık. Gençler. Şimdi bu paketten ben açmadım. Takipçim açtı. Onluydu galiba. yüz kırk kalmıştı. Bir tane mi ne öyle bir şeydi. Neyse çok hatırlamıyorum çünkü gece çektim videoyu. Ee, neyse. Hocam işte burada bakın burada böyle yaptıktan sonra yüz My Club'ı basacaksınız veya abi şansım artsın diyorsanız dokuz yüzde açmayı unutmayın gençler. Ee, sizler çıkarabildiyseniz yorumlarda paylaşın ve Telegram, YouTube Pes Maestro, YouTube Pes Maestro, Telegram Pes Maestro gençler. Bilginiz olsun. Telegram kanalına katılın. Zaten Telegram'ımı da açıklamada veririm. Yani oradan katılıp bana kanıt atarsanız çok çok mutlu olurum gençler. Gençler gecenin ikisi bakalım V P N'imizi açtık. Platini'ye baktık çıktık. Cantona'ya baktık çıktık. Ve Forlan'a baktık çıktık gençler. Haydi bakalım yüz My Club'a tek atabilecek miyiz? Bastık. yüz My Club'a tek atabilecek miyiz? Ve Epic mi? Epic gençler, Epic geliyor. Bakalım kim gelecek? V P N'imiz çalışıyor gördüğünüz gibi. Gecenin saat ikisinde kim geliyor? Ve Platini geldi gençler. Platini. İşte gördüğünüz gibi yüz beş Platini'ye tek attık gençler. Sonsuz sonsuz V P N işte abi. Alın size V P N. Gördüğünüz gibi Platini çıktı. İşte Platini geldi. İşte bu. Her neyse videomuz buraya kadar dedim yani. Yaptığım şeyler çok basit. İngilizce dilini alacaksın ve olabildiğince e, geç açmaya bakın. Yani gece saatlerinde açarsanız çıkma oranı daha da fazla artacaktır. Bilginiz olsun. Kanala abone değilseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz gençler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.